Arkadaşlar şu an bakın böyle bir çiçek var. Şu anda OPPO Reno altı burada. Burada da Samsung Galaxy A elli iki var. E, hangisi daha gerçekçi gösteriyor? E, bakar mısınız? Mesela şu anda OPPO Reno altı bence gayet e, doğru bir şekilde renkleri veriyor ama Samsung Galaxy A elli ikiye baktığımız zaman sanki çiçeklerin bambaşka bir şekilde bize sunulduğunu görüyoruz. E, renk doğruluğu tarafında kesinlikle OPPO Reno altı oldukça başarılı.
Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle OPPO Reno altının hep beraber detaylı olarak incelemesini yapacağız. Hakikaten yani renk tarafında Reno beş de mükemmeldi. Reno altının da mükemmel bir renk sunduğunu çok net bir şekilde açıkçası görebiliyoruz. Yani telefonun bana sorarsanız mükemmel bir e, rengi var arka tarafta. Şöyle söyleyelim, yani Reno beş ile Reno altı arasında birçok insan bana bunu soruyor. Abi hani sen ne düşünüyorsun? Ne fark var? E, ikisi arasında e, hangisini almak lazım diyen birçok insan var. Açıkçası Reno beş ile Reno altı arasında çok büyük fark var dersek yani biraz yanlış söylemiş oluruz. Biraz yönel, e, sizi yanlış yönlendirmiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi Reno beş ile Reno altı arasındaki en büyük farklardan bir tanesi şu aşağıdaki çene yapısının arkadaşlar Reno altı serisinde daha da inceltildiğini görüyoruz. Arka tarafta ise arkadaşlar şu flash ışığı tarafında da ufak bir değişiklik olduğunu görüyoruz. Yoksa bunun haricinde tasarımsal anlamda iki telefon arasında neredeyse fark yok diyebiliriz. Donanım anlamında da fark yok. Snapdragon yedi yüz yirmi G Yonga seti Reno dörtte de, Reno beşte de, Reno altıda da aynen e, bizlere sunuluyor. Açıkçası ben bu tasarım değiştirmeme işini anlayışla karşılayabilirim. Çok fazla buna bir şey demem ama hani Apple yaptığı zaman bunu diyoruz. Çünkü Apple baktığınız zaman evet tasarımını değiştirmiyor mu? Evet, tasarımını değiştirmiyor ve çok küçük nüanslarla yola devam ediyor. Fakat içinde inanılmaz büyük değişiklikler yapıyor. Bu noktada dediğim gibi hani tasarım değiştirmemeyi anlayabilirim ama başka yeniliklerin de bizlere sunulması gerektiğini bu noktada çok fazla düşünüyorum. Kamera tarafında ise çok büyük bir değişiklik yok. Yani iki, te- iki telefonda da aynı kamera yapısı var. Ee, yani burada da herhangi bir farklılık kesinlikle ama kesinlikle görmüyoruz. Ön kamera tarafında da yine kırk dört megapikselle yola devam ediliyor. İki telefon arasında yani Reno beş ile Reno altı arasında yani küçük bir fark var. O da Reno beş serisinde bu E M M C denilen bir biliyorsunuz hafıza sistemi var. O kullanılıyordu. Reno altıda ise nihayet U F S üç iki nokta bire geçildi. üç nokta bir diyordum <laughs> alışmışız ama üç nokta bir yok, iki nokta bir ile devam ediyor yola. Pil tarafında ise yine dört bin üç yüz on miliamper pil gücü var ve elli watt'ta hızlı şarj desteği var. E, madem şarj dedik biraz pilden bahsedelim. Şöyle söyleyeyim, Reno beş ile Reno altı arasında hiçbir şekilde pil farkı yok. Reno beşte e, yaptığım incelemede yüzde elli dört civarlarında pil kalmıştı. Buna da aynı testi yaptım. Bunda da yüzde elli beş pil kaldı. Hiçbir şekilde fark etmedi arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ya bu telefon Android on iki geldiği zaman bir fark yapar mı yapmaz mı? Belki onu da önümüzdeki dönemde değerlendiririz. Bu telefonda da Reno beşte de elli watt hızlı şarj desteği var. Bu elli watt hızlı şarj desteği de ya bu telefonun pilini yarım saat içinde yüzde yetmiş civarlarında şarj edebilmenize olanak sağlıyor ki hakikaten iyi bir rakam ve toplamda da şarj süresinin yani sıfırdan yüzde yüze kırk beş dakika civarlarında olduğunu belirtelim. Açıkçası ben Reno altı ile ilgili şunu söyleyeyim. Yani Reno altı hani böyle Oppo tarafında şöyle görüyorum ben. Hani e, böyle orta segment pazarından daha uzakta Hani amiral gemisi pazarına biraz daha yakın bir telefon serisi Reno serisi. Yani bu telefonu aldığınız zaman gerçekten de bir amiral gemisi telefon kullanıyormuş gibi düşüneceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü telefon gerçekten arkadaşlar inanılmaz ince bir telefon. Yani muhteşem ince ve tasarımı gerçekten çok güzel görünüyor. Baktığınız zaman zaten elinize aldığınız zaman falan telefonun ne kadar farklı bir tutuşa sahip olduğunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Belki dediğim gibi bu telefona baktığınız zaman yani biraz pahalı gelebilir ama hani bu telefonu kullandığınız zaman da biraz böyle amiral gemisi bir telefon kullanıyormuş gibi de hissedebilirsiniz. Bu da bence Reno altının güçlü yönlerinden bir tanesi. Telefonun artı yönleri bunlar. Dediğim gibi bana sorarsanız yani bu fiyat segmentinde alınabilir telefonlardan bir tanesi. Fakat bir de bir tabii fakat var. E, mesela bu telefonda stereo hoparlör yok. Mesela bu fiyat segmentinde bir telefonda stereo hoparlör olmaması bence çok enteresan. Bu telefonun e, yani yonga setine sahip olan mesela Samsung Galaxy A elli ikinin bundan üç bin T L civarlarının daha uygun fiyatı satıldığını görüyoruz. E bununla beraber yani bundan bir tık daha iyi yonga seti diyebileceğiz. Gerçi aynı yonga seti, çok büyük bir fark yok ama sadece bir orada frekans farkı var. Mesela Snapdragon yedi yüz otuz G, yedi yüz otuz iki G kullanan e, Xiaomi'nin e, Redmi Note on Pro'suna baktığımız zaman da e, bundan iki bin beş yüz T L civarında daha ucuz olduğunu görüyoruz. Yani açıkçası e, hani bu telefonu biraz da böyle de değerlendirmek lazım. Bence Oppo'nun e, bu noktada fiyatlandırma tarafında çok ciddi anlamda bir e, hamle yapması gerekiyor. Bakın şunu çok net söyleyeyim. Yani bu telefonların özelliklerini her yerde bulursunuz. Çok da dediğim gibi özellik anlatmak istemiyorum ama şimdi e, baktığınız zaman mesela Oppo'ya, Oppo hiçbir zaman için ucuz bir firma olmadı. Yani Oppo'nun Blu-ray'leri de dünyanın en pahalı Blu-ray'leriydi. Yani Oppo ben en ucuzunu yapacağım diye hayatta hiçbir zaman hiçbir yola çıkmamış bir üretici. Uygun fiyatlı zaten dediğim gibi yani bu fiyatın biraz daha üzerine zaten işte Realme'nin G T'si var arkadaşlar. Realme G T'yi alabilirsiniz. Snapdragon sekiz yüz seksen sekizde bir yonga setine sahip telefon o tarafta var. Geçtiğimiz dönemde incelemesini yapmıştık. Aslında arada çok az fiyat farkı olmasına rağmen dediğim gibi yani bu tarz telefonların bu fiyatlara gelmesi Oppo tarafından anlaşılabilir ama ya ülkemizin de gerçekleri var. Özellikle son dönemde değişen inanılmaz bir şey var. Görüyorsunuz siz de. Yani e, doların artmasıyla beraber alım gücümüzün e, yerlere düşmesiyle de beraber bu noktada üreticilerin Türkiye'ye özgü fiyatlandırmalar yaptığını görüyoruz. Bence Oppo'nun kesinlikle yani Oppo Çin'in bunu çok iyi anlaması lazım. Yani bu telefonun muadili olarak Türkiye'de satılan telefonların bu telefondan yüzde kırk civarlarına daha uygun fiyata, yüzde otuz yüzde kırk civarlarına daha uygun fiyata Türkiye'de satıldığını bence anlatmaları lazım. Ki bu telefonlar dediğim gibi biraz daha uygun fiyata gelirlerse yani gerçekten de çok fazla satarlar. Çünkü mükemmel bir telefondan bahsediyoruz. Reno altı gerçekten çok harika bir telefon. Yazılımıyla, kamerasıyla, zaten göreceksiniz kamera örneklerini paylaşacağım. Genel kullanıcı deneyimiyle, malzeme kalitesiyle çok iyi bir telefon. Ama dediğim gibi şimdi bu fiyatlara çıkıldığında başka alternatifler giriyor. Bu fiyatlara, bu yonga setiyle bu fiyatlara çıkıldığında birçok genç insanın abi işte o fiyata bu var, bu daha iyi değil mi diye sorduğunu da görüyoruz.
Mesela ben e, Reno beşte doksan hertz ekran tarama hızı kullanın. Ya arkadaş bunda bari yüz yirmi hertz ekran tarama hızı kullan. Şimdi ben bakıyorum mesela acaba var mı yok mu diye bir kararsız kaldım ama yok arkadaşlar. Mesela bu telefonda H D R on desteği de yok. H D R on Plus desteği de yok. E şimdi yani dediğim gibi bunları alt alta koyduğun zaman ya Oppo'nun bir noktada mutlaka ama mutlaka fiyatlandırma konusunda e, biraz daha e, taşın altına elini sokmalı diye düşünüyorum. Dilerseniz biraz telefon teknik özelliklerinden bahsedelim ve bu teknik özelliklerden de bahsederken tabii ki bunların bize ne sunduğunu da spesifik olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Telefonumuzun ekranından zaten az çok bahsettik. altı nokta dört inç boyutunda iki bin dört yüz bin seksen pikselle çözünürlüğünde doksan hertz ekran tarama hızına sahip bir AMOLED ekran var. Bu arkadaşlar ekranın şöyle söyleyelim doksan hertz ekran tarama hızı olduğunu söyledik ama dört yüz otuz nits parlaklığı var. Eğer güneş altındaysa da altı yüz nits'e kadar çıkıyor ve en yüksek parlaklık değerinde yedi yüz elli nits olduğu söyleniyor ki aslında bunlar gerçekten de çok iyi rakamlar. yüzde seksen dört nokta sekizdeki ekran kasa oranı ile beraber yani dört yüz on birde P P I sunuluyor. yirmiye dokuz ekran formatı var ve şunu söyleyeyim, yani gördüğünüz üzere mükemmel bir ekran var. Yani bu noktada ekran tarafında en ufak bir problem yok. Aldığınız zaman bu, e, AMOLED ekranın açıkçası başka AMOLED ekranlara göre biraz daha farklı olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli bir ekrandan bahsediyorum. Çok yabancısı olmadığımız bir Yonga seti var. Zaten bahsettik, Snapdragon yedi yüz yirmi G Yonga seti var. Şöyle söyleyelim, şu anda da P U B G'yi, e, sizlerle paylaşıyorum. P U B G'de kırk beş F P S civarlarında bir değer alabiliyorsunuz. Oyun akıcılığı da zaten iyi. Bunu zaten sizlerle paylaşıyorum şu anda. Kendiniz gene deneyimleyip, e, bunların yorumlarını yapabilirsiniz. Bu Yonga setinde iki adet iki nokta üç gigahertz'ten çalışan Kryo dört yüz altmış beş Gold ve altı adet de bir nokta sekiz gigahertz'ten çalışan Kryo dört yüz altmış beş Silver çekirdeklerinden oluşan bir yapı var. Adreno altı yüz on sekiz G P U var. E, bu da bence oldukça önemli. Şimdi bu P U B G'yi bir kenara bırakalım. Biraz da Call of Duty'den bazı şeyler size göstermek istiyorum. Çünkü baktığınızda yani Call of Duty'de gerçekten çok daha yüksek F P S değerlerini alabiliyorsunuz. altmış F P S'i daha yüksek grafik çözünürlüklerinde arkadaşlar alabiliyorsunuz. Bence bu da güzel detaylardan yine bir tanesi, zaten şu an sizlerle bunu paylaşıyorum. G P U tarafını zaten söyledik. E, bununla beraber bu telefonun Android on bir güncellemesiyle beraber geliyor kutudan. Ve ColorOS on bir nokta bir güncellemesi var ama e, Oppo açıklama yaptı. Bu telefonun ilk Android on iki güncellemesi alacak orta segment telefon olduğunu söyledi. Bunu da belirtelim. U F S iki nokta bir desteğine sahip olduğunu zaten söyledik. MicroSD kart desteği de var. Bizim kullandığımız telefonun yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası ve sekiz gigabayt da RAM var arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere oyun performansında oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabi biraz kameralardan bahsedelim. Zaten bahsettik, altmış dört megapiksel bir ana kameramız var. f bir nokta yedi diyafram değerine sahip arkadaşlar ve yirmi altı milimetrede odak uzaklığına sahip. Özellikle diyaframın düşük olmasından dolayı arkadaşlar gece gerçekten de düşük ışıkta iyi fotoğraflar çekebildiğini zaten sizler de biraz sonra göreceksiniz. Bununla beraber sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip yüz on dokuz derecelik bir geniş açı sensörü var ki şöyle söyleyeyim, geniş açıyla çektiğimiz fotoğraflarla ana kamerayla çektiğimiz fotoğraflar arasında büyük bir ton farkı yok. Bence dediğim gibi yine bu da önemli detaylardan bir tanesi. iki megapiksel f iki nokta dört diyafram değerine sahip makro ve iki megapiksel de f iki nokta dört diyafram değerine sahip derinlik sensörümüz var ki özellikle makro fotoğrafların ben, e, İyi sonuçlara imza attığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani çiçek fotoğraflarında falan kesinlikle renk tarafında bir kayma, renk tarafında bir sapıtma gibi bir durumla karşı karşıya kalmadığımı belirteyim. Ön kamerada ise kırk dört megapiksel bir ön kameramız var ve f iki nokta dört diyafram değerine sahip. Dediğim gibi ön kameranın da harika fotoğraflar çektiğini söyleyelim. Bokeh tarafında da en ufak bir şekilde problemle karşı karşıya kalmadan güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Zaten örnek görselleri de videonun sonunda paylaşacağım. Telefonun pilinden zaten bahsettik ama yeri gelmişken yine, yine söyleyelim. dört bin üç yüz on miliamper pil gücü var ve elli watt'ta hızlı şarj desteğiyle beraber bence orta segment, orta üst segment pazarını hak eden bir durumda. Bendeki rengin Aurora rengi olduğunu söyleyelim arkadaşlar ve gerçekten de oldukça da güzel görünüyor. E, bu arada da yani bu mutlaka yani bunu içinden çıkan arkadaşlar bu bumper kılıfıyla kullanın. Çünkü bunu bu şekilde yere attığınız zaman şu bumper kılıfının yanları falan bunu tamamen koruyup arkadaşlar hiçbir şekilde problem yaşamamasını sağlıyor. Hatta bu arkadaki kamerayı bile çok net bir şekilde bu e, kılıfın koruduğunu görüyoruz. Kutu içinden bu kılıf da çıkıyor. Mutlaka mutlaka bunu kullanmanızı arkadaşlar size öneriyorum. Arkadaşlar benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yani bu ben fiyatı ile ilgili biraz dediğim gibi eleştiride bulunuyorum. Umarım yani gerçi şu anda eleştiride bulunuyorum ama yani dolar kurunun bu kadar oynak olduğu bir dönemde de markayı da belki biraz anlamak lazım. Yani artık yani gerçekten şu anda bir markada çalışmak, bu ürünlerin fiyatını belirlemek gerçekten hani çok aşırı derece zor olsa gerek. Umarım yani dolar kuru biraz daha geriye doğru gelir ve fiyatlandırmalar da daha iyi bir hale gelir. Bununla beraber yani özellikle dediğim gibi markaların Türkiye'ye özel fiyatlandırma yapmalarıyla da beraber belki burada da fiyatlandırmada tekrar belki dediğim gibi bir değişiklik olabilir. O zaman da farklı bir şey konuşmaya başlarız. Reno altı için eksikleri olsa da amiral gibi standartlarına bir telefon diyebiliriz. Dediğim gibi tasarımı, ekranı, malzeme kalitesi de mükemmel. Özellikle düşük ışık performansını beğendim. Kamerası zaten çok iyi. Zaten göreceksiniz biraz sonra. Eğer bu aralar yani problemsiz bir telefon alayım, iyi bir telefon alayım, kamerası da çok iyi olsun diyorsanız Reno altıyı mutlaka mutlaka bir değerlendirin diyorum. Son olarak bu telefona çektiğimiz örnek görselle sizlerle paylaşalım ve bu videoyu bitirelim. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.